Öğretmen okula, imam camiye.
Sevgili Muğla halkı ve saygıdeğer basın emekçileri. Bilindiği üzere 2024-2025 eğitim öğretim yılının Ekim ayı içerisinde Datça ilçesinde biri 30, diğeri 35 yıllık hizmeti olan iki değerli öğretmen arkadaşımız demokratik, laik, bilimsel eğitimi savundukları için sürgün edildi. Datça halkı olarak bu haksız karar karşısında meşru hakkımız olan demokratik tepkilerimizi her platformda göstermeye devam ediyoruz. Değerli basın emekçileri, ne yazık ki Muğla'da son zamanlarda sürgün cezası öğretmenler üzerinde bir baskı aracı olarak sıklıkla kullanılmaya başlandı. Sadece Datça'da 3 ayda 5 öğretmen çeşitli suçlamalarla, iftiralarla, kumpaslarla sürgüne gönderildi. Anlaşılan şudur ki sürgün cezası öğretmene boyun eğdirme, sonuçta konuşmayan, itiraz etmeyen, biat eden bir öğretmen profili ve toplumu oluşturma aracı haline getirilmek çalışılmıştır. Asıl korkunç olan Önder İmam Hatipliler Derneği gibi gücünü tarikatlardan alan, neye hizmet ettiği şüpheli odaklar, Anayasa ve Türk Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre tavır sergileyen arkadaşlarımızın geleceği ve meslek hayatı üzerinde etkin rol oynayabiliyorlar.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Sürgün cezalarının en çirkin örneğini Datça Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde gördük. Biri 35 yıllık öğretmenlik hayatının tümünü İmam Hatip okullarında geçirmiş bir edebiyat öğretmeni, diğeri 30 yıllık matematik öğretmeni olan bu arkadaşlarımız için iftira ve kumpas süreci birlikte bakalım nasıl bir seyir izlemiş. Şehitlere hakaret edildiği iftirası atılmış fakat iddianın asılsız olduğu ispatlanmış. Öğrencilere cinsel içeriği olan bir kitap okutulduğu iftirası atılmış ama kitabın öğrenciye ait olduğu ispatlanmış. Öğrencilere oruç tutmayın, türban takmayın denildiği iftirası atılmış ama bunun da iftira olduğu ispatlanmış. Kütüphanede FETÖ yanlısı kitap bulundu ve bu kitapların iki arkadaşımıza ait olduğu iftirası atılmış, bunların da yalan olduğu ispatlanmış. Kütüphanede Cumhurbaşkanı'nı eleştiren kitaplar oldu, bunların da öğretmen arkadaşlarımıza ait olduğu iftirası atılmış, bu iftiraların da mesnetsiz olduğu ispatlanmış. Bir arkadaşımızın Selahattin Demirtaş'ın kitabını öğrencilere sattığı, pazarladığı, tanıttığı yönünde çok güçlü bir iftira atılmış ve bunun da iftira olduğu üstelik öğrencinin kendisi tarafından itiraf edilerek ispatlanmış. Önder Vakfı'nın buradaki uzantıları, Datça'daki uzantıları bu iftiraları kullanarak öğretmenlerimizi şikayet etmekle tehdit etmiştir. Bu kumpasçılar sınıf içinde öğrencilerin etnik ve mezhepsel farklılıklarına vurgu yapan konuşmalar yaparak sınıf içinde de okul içinde de okul barış ortamını bozmuşlardır. Bütün bu iftiraların mesnetten yoksun, asılsız olduğu ispatlanmış olmasına rağmen bu kumpasçı ve iftiracı unsurlar öğretmenlerimiz hakkında bir dosya hazırlayarak şikayetçi olmuşlar.
Önder denen bu karanlık dernek soruşturmaya dahil ve müdahil olmuş, arkadaşlarımızı hedef göstermiş, yetkili makamlara baskı yapmıştır.
Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz. Sürgünler bizi yıldıramaz.
Arkadaşlarımızın sürgününe konu olan suçlamalara gelince, eşcinsel içerikli kitap okutmak, kitap ya da yazar ismi belirtilmemiş. Selahattin Demirtaş'ın kitabını sınıfa getirmek, kitap sınıfta bulunan bir öğrenciye ait ve öğrenci bunu kendisi ifade etmiş. Burhan Sönmez'in Taş ve Gölge adlı kitabını öğretmenler odasına getirmek. Deniz Gezmiş'i övmek, Adnan Menderes'i yermek, Mehmet Uzun'un Kader Kuyusu adlı kitabını öğrenciye tavsiye etmek, Yedi Güzel Adam diye bilinen şairleri eleştirmek ve bu konuda edebi eleştiride bulunmak. Bu iddiaların bir kısmı suç değil, bir kısmı arkadaşlarımız ile ilgili dahi değil, bir kısmı da öğretmenlerimizin görevi gereği yapmaları gereken müfredat sorumlulukları. En önemlisi de bu suçlamaların hiçbiri sürgün gerekçesi olamaz. Anlaşılan odur ki karar verilmiş, geriye kılıfını uydurmak kalmıştır. Sayın müfettişlerimiz muhtemelen suçlamaya konu ettikleri kitapların hiçbirini okumadan kitapları yargılayarak öğretmenlerimize bol miktarda ceza yağdırmıştır. Her ne kadar bu gerekçelerle arkadaşlarımız cezalandırılmış gibi görünse de biz asıl gerekçenin bunlar olmadığını gayet iyi biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı son yıllarda sivil toplum kuruluşu adı altında tarikat ve cemaatlerle protokoller yapmış. Bu protokollere dayanarak okullarda uygulamaya geçirilen ÇEDES projesi din görevlileri eliyle yürütülmek isteniyor. Ülkenin birçok yerinde hızla hayata geçirilen proje tabii ki Datça'da da uygulamaya sokuldu. Her yerde olduğu gibi ÇEDES'in ilk adımı İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu'nda atılmalıydı. Ama olmadı çünkü hesapta olmayan bir şey vardı. Okul öğretmenlerinin büyük bir kısmı Eğitim Sen üyesi, demokrat, ilerici öğretmenlerden oluşuyordu. İlçede ÇEDES'e hayır basın açıklamasını bu öğretmenler gerçekleştirdi. O zaman planlarının uygulanmasına engel olan bu öğretmenlerin derhal İmam Hatip okullarından yollanması ve sürgün edilmesi gerekiyordu.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Biz Eğitim Sen, Eğitim Hakkı Platformu bileşenleri ve Datça halkı olarak soruyoruz. Kitap okumak ve okunmasını tavsiye etmek suç mudur? Hakkında herhangi bir mahkeme kararı olmayan bir kitabı sırf yazarından ötürü suç unsuru olarak kabul etmek mümkün müdür? Bununla ilgili bir yasa maddesi var mıdır? Bahsi geçen kumpasçılar okulda iş yeri barışını bozduğu halde ve bu konu birçok kez idareye bildirildiği halde bu kişilerle ilgili herhangi bir işlem yapılmış mıdır? Bu kişiler her fırsatta bakan yardımcısıyla samimi olduklarını ifade ederek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve okul idaresi, öğretmen ve öğrenciler üzerinde baskı kurmuşlar mıdır?
Yürütülmekte olan bir soruşturmanın içeriğinden, konunun taraflarından biri olmamasına rağmen Önder nasıl haberdar oluyor ve konuya nasıl dahil edilebiliyor? Edebiyat öğretmenine neden yedi güzel adam hakkında olumsuz görüş belirttiniz sorusu soruluyor. Yedi güzel adam olarak tanınan kişiler hakkında olumsuz görüş bildirmek suç mudur? Bununla ilgili mevzuatta herhangi bir madde var mıdır? Son olarak elimizde 1800'ü aşkın vatandaşın ıslak imzasıyla bugün Muğla Valiliği'ne gidiyoruz. İlçede yaşayan binlerce vatandaşın talebi üzerine adaletin gereği olarak haksız yere verilen sürgün cezalarının durdurulması konusunda Muğla Valiliğini göreve davet ediyoruz. Bu haksız uygulamadan vazgeçilene kadar direnmeye devam edeceğiz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Her alanda olduğu gibi eğitim alanında da demokratik ilerici görüşlü öğretmenler üzerindeki baskı son zamanlarda sürgün yoluyla kendini çok fazla hissettiriyor. Biz geçen yıldan bu yana bu konuda, ÇEDES konusunda, MESEM konusunda, öğretmenlik meslek kanunu hakkında, yeni müfredat hakkında çok ciddi eylemler yapmaya çalıştık. Bu konuda ülke çapında eğitim hakkı platformları oluştu. Biz Muğla'da da, Datça'da da eğitim hakkı platformu olarak tüm bileşenlerle birlikte yol alıyoruz ve şunu gördüm ben kendi adıma. Sürgün edilen arkadaşlarımızla ilgili de, bugün burada yaptığımız eylemle ilgili de tüm bileşenler bir araya geldiği zaman güçlü bir ses ortaya koyabildiğimizi gördük.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu baskılar eğitimde sürgün yoluyla, siyasette kayyum yoluyla kendini gösteriyor. Bizim faşizme karşı bütün demokratik kitle örgütleri ortak hareket etmemiz gerekiyor, birlikte yol almamız gerekiyor, birlikte yürümemiz gerekiyor ve birlikte haykırmamız gerekiyor. Gücümüzü haklılığımızdan alıyoruz. Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.